Sanatın Tanrı ile ilişkisi. Allah evreni yaratırken, Tanrı ne demek isterseniz yaradan enerji. Bu hiç fark etmiyor. Çünkü günün sonunda aynı kapıya çıkacağız. Kalbinizden geçirdiğiniz şeyin anlamı var bu hayatta. Evren mükemmel bir düzen içerisinde yaratılmış. Einstein'ın da dediği gibi Tanrı zar atmaz. Her şey belli bir ölçüde yaratılmış. Venüs'ün dönüşü fi sayısını bize veriyor. Fi neydi? Güzellik sayısıydı. Venüs'ün sayısıydı. Da Vinci'nin insanın yaratılışındaki sayı. Güzel gördüğümüz birinin yüz oranı fi sayısını verir bize yine. Yani Allah yaratırken gerçekten her şeyi en güzeline göre ayarlamaya çalışmış. Bizim güzellik dediğimiz şey veya sanat dediğimiz şey aslında onun matematiği. Tüm bu Matrix bir matematik oranı ile yazılmış. Yani her şeyin bir matematiksel karşılığı var. Biz o matematiği şu an görsel olarak veya hissel olarak algılıyoruz. Ama günün sonunda onlar aslında bir bilgisayar kodları. İyinin de bir bilgisayar kodu olduğu gibi veya herhangi bir şeyin kötünün de. Sanat da Tanrı'nın konuşma şekli, bizim ruhumuzla konuşma şekli, güzel olan yani doğru olan, bizi kendini gösterme şekli, kendini aynalama şekli. Sanat dediğimiz şey aslında Tanrı'nın bir dili, matematik gibi, astroloji gibi. Bize sanatıyla konuşur, yapabildiği güzelliklerle konuşur. Biz ona ne kadar yaklaşırsak o kadar güzelleşebiliyoruz. Tanrı'ya yakın insanların gözlerinde dahi o güzelliği görebilirsiniz aslında. O gözleri parlayan dediğimiz insanlar veya bize güzel gelen insanların çoğu aslında Tanrı'ya yakın insanlar. Gerçekten kalbini temiz tutan insanlar. İnsanın içi dışına yansıyor. Örnek veriyorum mesela Victoria's Secret modellerine soruyorlar. Bu güzelliğinizin sebebi ne aslında diye. Ve ilk söyledikleri şey şu. Biz insanların içinin dışına yansıdığını düşünüyoruz. Siz kalbinizi ne kadar temiz tutarsanız ve ne kadar temizlerseniz ve ne kadar arınırsanız gözleriniz, yüzünüz, cildiniz, her şeyiniz arınmaya başlıyor. Güzelleşmeye ve ışık yaymaya başlıyorsunuz. Işık saçmaya. Güzellik dediğimiz, sanat dediğimiz şeyin Tanrı ile direkt alakası var. Direkt birebir karşılığı aslında. Siz ne kadar kalbinizi katılaştırırsanız, ne kadar kirletirseniz travmalar ekleniyor, psikolojik bozukluklar oluyor vesaire. Bunlar bütün psikolojik bozuklukların vücudumuzda, bedenimizde, içeride bir hastalıksal karşılığı oluyor. Bir hastalığınız varsa emin olun onun arkasında bir travma, bir duygusal sıkışmışlık. Bunların hepsi bizi Allah'tan uzaklaştıran şeyler. Çünkü o bizim en saf halimizle ona gelmemizi istiyor. Arınmış ve yalın halimizle. Bu travmalar, kötülükler, şeyler bunlar hep kalbimize kirlettiği gibi vücudumuzu da kirletiyor ve güzelliğimizden de alıyor. Biz ne kadar arınırsak o kadar Allah'a yaklaşabiliyor ve o kadar güzelleşebiliyoruz. Yani güzellik dediğimiz şey eşittir sanat, eşittir Allah. Çok basit bir denklem bu aslında. Mesela doğayı herkes sever. Doğal olanı herkes sever. Doğaya bakınca herkesin içi açılır. Yeşil demek kalp çakrası demektir. Kalbimiz açılır, kalbimiz temizlenir, arınır. Ve doğada yaşayan insanlar daha da tazelenmiş, daha geç yaşlanırlar, daha çok arınmış olurlar. Doğada yaşayan insanlardan bahsetmiyorum. Daha ağaçlık yerlerde veya deniz, Mavi daha özgür ruhlu insanlardır. Denize yakın yaşayan insanlar, çünkü mavi bizde özgürlük hissini uyandırır. Yani bunlar hepsi kodlanmış dediğim gibi. Her rengin, her duygunun, bunlar hepsi birbirleriyle bağlantı halinde çoktan yazılmışlar kodlar gibi. Denize yakın yaşayan insanlar daha özgür ruhludur. O mavi, yani boğaz çakrası. Boğaz çakrasında kendini ifade etmek demek. Mavi giyerseniz kendinizi daha iyi ifade etmeye başlarsınız zaten. Açık maviden, deniz mavisinden bahsediyorum. Gece mavisi sizin algılarınızı açar, epifiz bezinizi uyandırır, üçüncü göz çakrasıdır. Gece gökyüzüne baktığınızda zaten gece daha çok üretilir bu hormon vücudunuzda gibi. Yani Allah'ın yarattığı her şeyin, onun sanatının karşılığı var. Ve hepsi bizde güzelliği çağrıştırıyor onun yarattığı. Biz oransız yaratmaya başladığımızda, onun oranını aşmaya çalıştığımızda, kendimiz yeni bir matematik kurmaya çalıştığımızda bazı şeyler bozuluyor. Ona yakın olmak, onun matematiğini benimsemek aslında buradaki en güzel çıkış yolumuz bizim. Zaten sanatçılar sanat yaparlarken de kendinden geçerler. Neden? Yani sanki farklı bir dünyadaymış gibi, farklı bir boyuttaymış gibi. Çünkü sanat Tanrı'nın katında olan bir şey. Onun frekansını bize veren, bizi o boyuta taşıyan bir şey. Onun güzelliği, onun frekansı her zaman Allah'ın konuştuğu bir dil olarak kalacak. Bize konuştuğu bir dil olarak. Çünkü biz onu duymaya başladığımızda sadece burada olmadığımızı, buranın bir matrix olduğunu, farklı bir gerçeklik olduğunu, farklı bir boyut olduğunu da aslında hatırlamış oluyoruz. Sanat yapmak demek sadece bir resim çizmek veya müzik dinlemek değil. Ama onun katına çıkabilmek, onun önünde var olabilmek, onun mucizelerine şahitlik edebilmek de demektir. Onunla birebir yüz yüze gelmektir. Sanat insanı böyle de büyüleyen bir şeydir. Herkes bununla yüzleşemez. Herkes bir sanat gördüğünde bu kadar heyecanlanamaz veya bir resim gördüğünde, bir müzik duyduğunda bu kadar heyecanlanamaz. Çünkü o Tanrı'ya biraz uzaktır. Onunla karşı karşıya gelmeye çok hazır değildir. Ama bir insan ne kadar Tanrı'ya yakınsa, Allah'a yakınsa kalben, o kadar sanat gördüğünde heyecanlanır. O yüzden sanatçılar Allah'a en yakın insanlardır. Ama onların da bunu bilerek, bunun sorumluluğuyla hareket etmesi gerekir. Çünkü Allah'a yakın olmak, onun katında olmak sadece güzellikler getirmez, bir sorumluluk da getirir. Her güzelliğin bir sorumluluğu vardır. Çünkü dualitede yaşıyoruz ve bazı şeylerin korunması gerekir.